Bu okulun temel atmasında emeği geçmiş büyüklerimizin, yöneticilerimizin, işçilerimizden de razı olmayı nasip eyle. İlahi ya Rabbi, bu okuldan yetişecek olan neslimizi vatanımıza, milletimize, tüm İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlı liderler çıkarabilmeyi, hayırlı nesiller çıkarabilmeyi bizlere, öğretmenlerimize nasip ve müyesser eyle.
Evet, hayırlı olsun, uğurlu olsun, Rabbim utandırmasın. Allah nice böyle hizmetler yapmayı bizlere nasip etsin. Rabbim gücümüzü arttırsın. Evet. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam mı? Haber verin bize yukarıda çocuklar.
Demin de Tekfen İnşaat'ın okul açılışına katıldık. Gene sevgili başkanımızın, değerli mesai arkadaşlarının, Sayın Kaymakamımızın yoğun çabaları sonucunda gerçekten Esenyurt bambaşka bir şehir olmuş. 13 yıl önce buradaydım. 13 yıl sonra buradayım. Kısmette bu bölgenin milletvekili adayı olmak varmış. Şu an Adıyaman milletvekiliyim. Ama modern bir şehir inşa etmiş. Ve sevgili belediye başkanımı bir Esenyurtlu olarak artık bugünden itibaren bundan sonra da bir Esenyurtlu olarak tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.
İki parsel öbür tarafında da bir başka okulumuzun şu anda hazırlığı yapılıyor. Mustafa ne zaman temeli? Bugün. Bir temel de orada mı alacağız? Ya siz de amma hızlı gidiyorsunuz ya. Nedir bu ya? He? Yetişemiyorsun. Koşacaksın kardeşim. Durmak yok. Yola devam. Koşacaksın ya. Onlar konuşuyor, biz yapıyoruz. Bak görüyorsun değil mi? Evet. He? Boş konuşuyorlar ama. He. Birinin bir dikili ağacı yok. Eyvallah. Evet, ben hayırlı olsun diyorum. Hızlı gidelim çünkü başka işlerimiz var. Diğer okullarda bizi bekliyor. Bu kadroyla gideceğiz, açacağız. Yine halkımız balkonlardan bizi heyecanla izleyecekler. Resimler çekildi mi abla? Çekti mi resmi? Yakışıklı olsun ama ha. Bak bugün havamdayım ona göre. <laughs> Teşekkür ediyorum, sağ olsun. Hayırlı olsun okul hepimize.
Değerli belediye başkanımıza çok teşekkür ederken konuşmalar yapmak üzere saygıdeğer. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle
Şimdi sıra yeni Türkiye'nin temellerini atmaya geldi.
tüm İstanbul'u ve Esenyurt halkını davet ediyorum.
7 Haziran'da yeni Türkiye'nin temellerini atacağız. Güçlü demokrasisi olan, güçlü ekonomisi olan ve dünyada da küresel ölçekte Aktör olan bir yeni Türkiye'nin temellerini atacağız. Sevgili belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. AK Parti'nin felsefesini çok iyi temsil ediyor ve AK Parti'nin icraatlarını da çok iyi bir biçimde temsil ediyor. Herkes konuşurken o yapmaya devam ediyor. Hiç durdurak demeden maşallah hızına yetişmek mümkün değil. AK Parti'nin farkı bu. Ama Necmi Kadıoğlu'nun bir farkı daha var. O hem AK Partili hem de Necmi Kadıoğlu. O Türkiye'nin bir değeri. Esenyurt'a çok yakışıyor, Türkiye'ye çok yakışıyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bölgenin milletvekili olarak çok çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte çok daha güzel hizmetlere birlikte imza atacağız.
Teşekkür ederim. Bölgesinde yatırımlarınız devam ediyor. Hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz?
Yani aynı şeyi söylüyorum. Okul işte bugün üçüncü, ikinci, iki okulumuz daha var. Onları atacağız. Bir okul açık durumumuz var Esenyurt'ta. İhtiyaç da çok fazla. Sınıflardaki öğrenci sayısını indirmemiz lazım. Onun için de süratle okulları yapıyoruz. Herhalde önümüzdeki dönem biraz daha okul sıkıntısı azalacak.
Teşekkür ederim.